İşte Analiz programı olarak Enes Elektronik'e konuk olduk ve yanımızda firma sahibi Enes Aktürk Bey var. Enes Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii, öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben Enes Aktürk, firma sahibiyim. iki bin altı yılından bu yana sektöre hizmet veriyoruz. yirmi dokuz yaşındayım, evliyim, bir çocuğum var.
Bizlere firmanızın kuruluş aşamasından bahseder misiniz?
iki bin altı senesinde işe girdiğimiz zaman tabii o zaman da cep telefonu bu kadar e, ön planda değildi. E, araç teybi, M P üç çalarlar daha ön plandaydı ve zaman geçtikçe, gün geçtikçe bütün hepsi cep telefonunda toplandı. Cep telefonuna alakalı olan tüm aksesuarları satıyoruz. E, o zaman da biz e, küçücük bir dükkanda başladık işe. Daha sonra kendimizi geliştirdik. E, şu anda çalıştığımız e, alan daha büyük. Servis aracımız var Gaziantep'te.
Ürün çeşitleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Ürün yelpazemiz geniş, yaklaşık üç yüze yakın bizim e, ürün kalemimiz var. İşte powerbank, hafıza kartı, flash bellek, taşınabilir müzik çalar, yani telefona dair her şey.
Hizmet alanlarınız nelerdir?
Ee, biz Türkiye'nin en çok tercih edilen mobil aksesuar alanında lider bir firmanın distribütörünü yapıyoruz. Bu alanda hizmet veriyoruz. Ayrıca buraya gelen perakende müşterilerimiz için e, profesyonel teknik servis hizmetimiz de bulunmaktadır.
Enes Bey, hizmet verdiğiniz lokasyonlar nerelerdir?
Ürünlerimizi e, Türkiye'nin seksen bir iline güvenle gönderiyoruz ve göndermeye devam edeceğiz. Bu hususta bizimle çalışmak isteyen siz değerli müşterilerimize en iyi şekilde hizmet vermekteyiz.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Bugün e, Türkiye'nin her tarafına ürünlerimizi gönderiyoruz ve müşterilerimiz alırken gayet rahat alıyorlar. Gayet bizden e, ilk, ilkin biraz tereddüt ediyorlar çünkü sektörde güven bir problemi var. İkinci seferde biz güven problemi yaşamıyoruz. E, bu bizi çok mutlu ediyor. E, haricinde baktığımız zaman Gaziantep'te bizim mobil servis aracımız var. Buraya gelemeyen müşterilerimizi biz servis aracımızla ürünlerini kapısına kadar bırakıyoruz. E, ve o güzel e, yorumlar alıyoruz bu konuda. Bizim hedefimiz e, önümüzdeki sene içerisinde, sadece uzak bir e, tarih değil, önümüzdeki sene içerisinde e, çalışanımızı iki katını çıkarmak, servis aracımızı iki katını çıkarıp çevredeki illere de e, biz hizmet vermek istiyoruz. İnşallah da yapacağız. Bunun altyapısını da hazırladık.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.